Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün yanımda Slalom ve ablam bulunmakta. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yirmi dört saat boyunca karavanda vakit geçireceğiz. Oo, girls party, kız kıza party. Arkadaşlar şimdi içeri geldik. Gördüğünüz gibi hepimizin karavanda kalacağımız için yirmi dört saat boyunca çantalarımız var. Çantalarımızda ilk olarak bir neler olduğuna bakalım isterim bu arada. Kızlar kim başlamak ister?
He tabii.
Ben bir şöyle ceketimi çıkarayım.
Herkes bence bir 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 çıkararak gidelim.
Bir tane suyum var.
<laughs> Neyse ortadan başlayalım. Bizde de var.
Orta. <laughs> Bende de su var.
Tamam, ikinciye geçiyorum. <laughs> Bir tane far paleti.
Oo.
Süpersin, ayrı mı?
<laughs> Ayrı koydum, sığmadı.
Ben çıkarıyorum gözlük.
Bende de bir adet gözlük.
Şöyle bir tarak.
Tarağı niye getirdin?
Saçımız rüzgarda bozulur diye aşkım.
Ben çıkarıyorum. <laughs>
Oh, <laughs> bunlar kalmaya gelmiş galiba. Bunlar söylenmedi.
Ben ne olur ne olmaz saçımız rüzgardan bozulur diye hesap ederekten kurtarıcımızı getirdim.
He, mantıklı.
Dyson sığmıyordu.
Benim saçım yapışık toplu yani, beni ilgilendirmiyor.
Makyaj malzemesi.
<laughs> Kanka şey evi getirseydi.
<laughs> Bavulu.
Benim çantamda bu arkadaşlar. Normal bir tane makyaj çantası.
Benim de makyaj çantam.
Aman ikiye bölmüşler. Toplasam bu yapıyor zaten.
Kanka ten rengi farklı. Bir tane de şu pudingden.
Benden çikolata.
Bakayım ben ne abur cubur var. Cips. Bayağı sağlıklı yaşıyoruz.
Ben bundan istememiştim ama. Ben bundan istemem.
Benim o.
O benim.
Es üstünde Danone şeysi var. Fıstıklısını talep etmiştim. Çileklisi varmış.
Kağıt limon maske çıktı benden.
Bende maske var.
Pompa.
Ben Bende de kivi maskesi var.
Ne için?
Karpuzlu maske.
Bunlar var.
Ben çat getirdim kızlar.
Cips.
Fatma bütün ev ihtiyaçlarını getirmişsin.
Cipsim var. Krak.
Diş macunu ve tarak.
Ay, kris, crispy.
Bana bak ama cips sadece.
Evet, bir de kapatıcı.
Ötmedi de. <laughs> Bozuldu.
Sloş ya, turuncu cipsi bana versene ya.
Vereyim hayatım.
Onu, onu ben çok seviyorum. Sana istersen bunu verebilirim.
Ben...
O moru da bana ver o zaman sen onu istiyorsan.
Tamam hadi. Hadi hadi kardeşim.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Kız kıza parti vibe'ında bir karavan partisi yapacağımız içindir ki karavanı süsleyeceğiz.
Evet.
Ve karavanı süslemek için, için.
İç kun.
Karavanı süsledikten sonra kendimiz de süsleyeceğiz bu arada. Makyaj yapmadık. Çok çok az makyaj var yüzümüzde.
Ben de var. Doğal güzellik diye ben.
Çantalarımızı
<laughs> Hiç yok makyaj.
Yok tabi.
<laughs> karavanı süsledikten sonra oturup makyaj yapacağız ilk olarak.
Evet.
Bu neden var?
Neden?
Karavanın hangi bölgesini kimler süsleyecek?
Aldım.
Ya çok korkuyorum.
Hani beklemeden şak diye.
Ha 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 ha.
Ben mutfak bölümü ya.
Sen?
Ben de oturma bölümü.
Ben de yatak bölümü.
Gayet olabiliyor.
Oturma ve yatak bölümü ortak olduğu için iki kişi burayı süsleyecek.
Aşkım tebrik ederim bizi.
Taratatam.
Oo, beğendim.
Her türden her şeyimiz var.
Dondurmalara bak.
Oğlum pasta da alsaydık keşke ya.
Pastayı ne yapacağız Fatma?
Oh my god, what is that? Woohoo, girls.
Sıla'ya gözlük almamışlar mı?
Sıla'ya malzeme.
Oo fena sağ. <laughs> Ay çok güzel.
<laughs> Çok tatlı oldu ya.
Değil mi? Aynen öyle. Ben de mutfak bölümüme asacağım
Çin havası. Chinese.
Sıla kendi alanımızı hemen bitirelim.
tabii ki. What is that?
Ya o musluğu nasıl kullanabiliriz öyle onu takarsa?
Ama ben bunu buraya takmak istiyorum.
Bakın arkadaşlar, gold almışlar tam benlik. Bunu böyle geç.
Ya ne yapıyorsun?
Dur bir bekle, bunu buraya...
Bana dolandı.
Sen...
Mutfakla oturma odasını bölelim böyle.
Evet. <laughs> Çok iyi olmaz mı ya? Bunu yapabiliriz.
Ana bu açılıyor kız, dur. Arkadaşlar bant var mı bant?
Az yavaş bağır.
Hey!
Kız az yavaş bağır.
Bant var mı?
Yan köyden gelecekler.
Bant var mı?
Uy çok soğuk.
Sıla bant sende mi Sıla?
Ya bant mant yok ya. Bunu nasıl bantlayayım ben buraya? Bu rüzgarla ben bunu nasıl takacağım ya? Ne kadar faydalı bir şey yapıyorum. Hiç farkında değiller.
Sen ne yapıyorsun? Bir dakika, ben buradan Sıla'yı çekmek istiyorum. <laughs> Hayatım.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Rüzgarımızı kontrol ediyorum.
Ataş var mı?
Bence uçmaz artık. Ne diyorsun?
Bence süpersin.
Bu da nazar boncuğu olsun hadi. İyiyiz iyi. Gidelim.
Hazır mıyız kızlar? Buyurun.
Ya bunu şimdi mi veriyorsun?
Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. Şu an kız gecesi, kız neşesi.
Gece olmadan biz geceyi başlattık.
Vallahi kahvaltılıklar var dolapta ama kim yapacak bilmiyorum.
Ne var?
Peynir, zeytin, domates, salatalık, ekmek, salam. Bir sürü şey var.
Patates var mı?
Hayır.
Sucuk var mı?
Hayır.
Sosis var mı?
Salam varmış.
O zaman dostlar makyaj malzemelerimizi getirelim ve makyajımızı yapalım.
Tabii.
Güzelce kendimize gelelim. Karavanımızı süslediğimiz gibi kendimizi süsleyelim. Sonra güzel bir kahvaltı yaparım. Yapalım. Sonra challenge'larımız başlayacak. Enerji lazım. Bazı challenge'larımız var.
Bana böyle bir şey söylenmedi.
Kız gecesi pijamasız olmaz. Pijama giyeceğiz.
Hmm. Fatma'ya leoparlı aldık mı?
Kahveyi kim seçecek <laughs> ona bulacağız.
Aldın mı cidden?
Hayır ben bilmiyorum pijamaları. Prodüksiyon ekibimiz aldı. Üç tane pijamamız var. Neyse o challenge gelince konuşuruz. Ben çok makyaj yapmayacağım.
İnandım inandım tamam.
Aslında birazcık makyaj tazeliyoruz arkadaşlar. Bakım yapacaktık normalde.
Ay saçım başım dağılmış, hiç söylemiyorsunuz ya. Dağılmamış mı?
Çok güzel.
Kanka ben geçen ne yaptım biliyor musun Feride'ye? Bir tane allığına. Kırdım.
Ne?
O da yeni öğreniyor.
Ya o bu değil de var ya, gerçekten acıktık ya.
Ne yapalım?
Alperen kahvaltı hazırlayacağız zaten bundan sonra.
Şey makyajı bitirelim. Sen buraya, ben buraya. Sıla Alperen de otursun. Ekmek yiyelim hep beraber.
Kamerayı bir yere sabitleriz. Sen de soframıza dahil olursun.
Olur da normalde ortalama ne kadar sürüyor makyajınız?
Bitsin artık. Bitiyor birazdan.
Yani normalde kırk beş dakika falan sürerdi.
yirmi dakika.
Şu an öyle kabak üstü yapıyoruz.
kırk beş dakika siz bununla uğraşıyor musunuz?
Uğraşma değil, zevk meselesi. Terapi.
Yemin ederim benim on dakika sürüyor.
Aha da yazıyor.
Bembeyazız ya. Burada da aslında makyajı pişiriyoruz gibi bir şey oluyor. Gün boyu daha kalıcı olsun diye. Sonra pudrayı dağıtıyorsunuz ve yok oluyor aslında. Tabii bunu sen hariç bizim izleyicilerimiz biliyordur büyük ihtimalle.
<laughs> Ben hiç anlamıyorum.
Üç gün sonra görüşürüz.
Three days later.
Oha!
<laughs> Güzel duruyor, yakıştı.
Kanka çok iyi yalnız.
Açtı seni.
Yazın çok güzel olur bunlar.
Cennet Mahallesi var ya, ona benzedi yemin ederim.
Vallahi Feride süreceksin mavi.
Makyajımız şimdi bitti.
Bitmedi.
Bitmedi, süreceksin.
Ben süreceğim.
Mor o mor.
Mosmor.
Rock'n'rollcular gibi olacağım ya.
<laughs>
Sıla!
Bir dakika bekle, bakacağız.
Bak tedirgin oluyorum.
Bekle, sakin ol, kurtaracağız.
Fatma şunu sen yap.
Gerçekten iyi değilim.
Tamam aynen onu da ben yapacağım.
Şunu sen yap.
Sana güvenmiyorum.
Tersine geliyor, tersine geliyor ondan.
Sana güvenmiyorum.
Ama hepimiz renklendik. Niye öyle diyorsun?
Ben gayet de güzel sürüyorum.
Ama ben kesin...
Tersten sürüyorsun. Ver ben süreyim ya.
Bak gel böyle sür.
Bakayım uzaktan.
Göster farını. Oo, ben de göstereyim.
Evet.
Sıla sen de göster. Farını. <laughs> Çok güzel olduk.
Karavanı bir tanıtın ya.
Cezvemiz var. Kahve yapacağız. Ocağımız burada. Yemeklerimizi burada pişiriyoruz. Allah bismillah.
Oha o.
Sıla.
<laughs> Kaselerimiz, fincanlarımız var. Bardaklarımız. Boş. Ee, buraya sularımızı atmışız. Bir de Feride cips saklamış galiba. Altta çöplerimiz var. Ee, üç çatal, bir bıçak. Mikropları mı çekiyorsun? Çıksana geri. <laughs> Ya dolapla bunu niye yan yana koydunuz? Böreklerimiz var burada. Fırından yeni çıkmış. Yine boş. E, mutfak dolabımız var burada. Buzdolabı. İçinde e, salatalık, domates, salam. Galiba bozulmuş bunlar. E, mandalina var. Oo, güzel, sevdim. Yeşil biber, ay yeşil <laughs> zeytin. Bir de burada lavabomuz var. Hani duş alamıyormuşuz. E tamam o zaman hadi kahvaltıyı Feride hazırlasın.
Tamam.
Kadın.
Kadınım ben.
Anksiyete var <laughs> tamam.
Ha, Alperen bu tarafa geçsin.
Kamera ağzıma ağzıma giriyor.
Kanka çarpışırız ama biz böyle yaparsak.
Yeşil zeytin mi, siyah zeytin mi?
Yeşil.
Yeşil. Ya.
Sol, sol.
E sol işte.
Sağdaki ekmeği de alalım. Kapat bakayım.
Neyi?
Kapıyı.
Al şimdi.
Şey alabilir miyim bir artık?
Ay Allah. Ay herhalde.
Şimdi sen domates salatalık kes.
Heh.
Neden ben onları yapıyorum?
Sen zeytin peynir çıkart.
Hı.
Ben de börekleri çıkarayım.
Bak şu karşıdaki ev daire var ya.
Hı.
Dedem zamanında oraya alacaktı.
He, sonra?
Almadı, sonradan değerlendi kanka.
Oha abla o ne?
Ne?
Öyle mi yiyeceğiz onu?
Neyi?
Keseceğim.
Arkadaşlar bu arada kanala hala abone değilseniz şu anda abone olmayı unutmayın. Çünkü biz hala galiba iki milyon olamadık.
Sular gitmiş ya. Faturayı ödemedin mi?
Nasıl yani?
Ne alakası gitmiş?
Gerçekten bu kadar beklemiyordum. Elinize sağlık.
E, o zaman bir salam da açtık oraya.
Bir tane komşu gelmiş dışarıya. Ben bir tane şundan vermeye gidiyorum.
Sıla'cığım ne yapıyorsun?
Yemek veriyorum.
Hadi artık gel
O da
Bak geliyor yalnız,
kahvaltı yapacağız ya.
beğenmedi ya.
geliyor yalnız ikisi.
Beğenmediler. Baksana yemiyor.
Kanka dört tane olmuş, gel şuraya.
<laughs> Bunlar hep tayfa.
Kanka.
Ne? Oh.
Sıla, Sıla kal orada.
Evet. Hadi herkes bir besmele çeksin, başlayalım.
E, afiyet olsun kızlar.
Şimdi bir arkadaşımız kulaklıkları takıp elimizde görmüş olduğunuz kartlarda tamı tamına dörder kelime yazıyor. Bir tanesinde dört kelime var. İçerisinden rastgele bir kart seçecek herkes. Ve kulaklık takan arkadaş diyecek ki bana Sıla söylesin istiyorum ya da ben takıyorsam ablam söylesin istiyorum diyeceğim. Ve en çok kelime bilen kişi istediği pijamayı giyecek. Bir de o yetmezmiş gibi diğerlerinin giyeceği pijamayı da o seçecek. Hazırsanız birer tane kart seçmenizi istiyorum ama gözünüz kapalı çünkü önlerinde arkalarında yazılar yazıyor. Buyur hayatım. Bekle, ilk Sıla'ya seçtiriyorum. Şimdi ben de rastgele seçiyorum.
Ver ben seçtireceğim. Belki kendin kardın orada yani.
O kadar kartın içinde.
Evet. Tamam. Hop güm.
Hop göm.
Hop güm.
Hop göm.
<laughs> Hayır ya.
Bateri.
Pide.
Bateri.
Paket.
Bateri.
Ne?
Ba.
Ba.
Te. Ri. Bateri.
Ba ne?
Ba.
Ba.
Te. Ri.
Taklık.
Bilemezsen pas diyebiliyorsun.
Pas. Bu şimdi söylenir mi?
Gel. Devlet.
Defter.
Devlet.
Destek, devlet.
Evet.
Bir.
Sirke.
Ne?
Sirke.
Ne?
Ne? <laughs> Sir.
Çizgi. Anlamıyorum.
Sir.
Biz.
Sir. Sir.
T. T.
Sir.
<laughs> Kanka ne anlatıyorsun?
Hayır. K.
<laughs> Pas.
beş.
Uğur.
Ne?
Uğur.
Dur ne?
Bitti.
Uyku. Ne?
Bitti.
Anlamadım.
Bateriydi.
Kanka bateri gitti çok.
Bir kelime bildin abla.
Sirkeyi bilemedim bir de.
Başlıyor muyuz?
iki, bir, başla.
Anne.
Ne?
Anne.
Anne.
Evet. <laughs> Süpermen.
Ne? Mükemmel.
<laughs> Ben gülmekten.
Anlatsana.
Sessizsin.
Süpermen.
Metemen.
Süper.
Ne?
Süper.
Süpermen.
Açık.
Açık.
Büfe.
Pas.
Deniz anasını söyle.
Deniz anası. Deniz anası.
Bitti.
Deniz.
Anası.
Öyle yapıyor.
<laughs>
Böyle yapıyor ya.
Kaç tane bildi?
Böyle yapıyor.
Kaç tane bildi?
İki tane bildim.
Nasıl anne? Süpermen.
O kadar.
Ha iki.
Ne?
Hasret.
Hasret. Dokuz.
Dost. Dost.
Dokun.
Do.
Do. Do. Doğru mu? Do.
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 Dost.
Do.
Dost.
<laughs> Pas.
Kurabiye. Kurabiye.
Ü.
Kurabiye.
Üç.
Kurabiye.
Kabiliyet.
Kurabiye.
Ü, hü, ü, öyle bir şey ya. Ya bir daha pas diyebiliyor muyum? Geç bunu.
Çok uzun söylüyorsun.
Postacı.
Motor.
Postacı. Postacı.
Boş.
Postacı.
Ne diyorsun ya?
Postacı.
Posta.
Yenge.
Postacı.
Bitti.
Bitti mi? Kabiliyet ne o?
İkiye iki oldu. Ne yapacağız?
O zaman ben bir olduğum için ben seçeceğim.
<laughs> Hadi oradan. O neydi uzun olan?
Kurabiye. Arkadaşlar şu an Sloş'la iki iki kaldığımız için ve bu yarışmanın birincisinin olması için ablam bir olduğu için elendi.
Ben ay, eğlendim ama ben lazımım birinciyi seçmek için. <laughs>
<laughs> Şimdi ablama kart seçtireceğiz bir tane ve o kartlardan bize kelime anlatacak. En çok kime anlatabilirse o kazanıyor. Abla bir benim için bir Sıla için çek. Ben şimdi şey yapacağım.
Sen bunu tak.
Yine başladı ya. Sağır olacağım. Bu da Survivor müziği gibi ya. Hazırım.
Arkayı anlatamayacağım ki zaten.
üç, iki, bir, başla.
Yöntem.
Ne? Yöntem. Yöntem.
Yol.
Don.
Yol.
Tost.
Yol.
Don.
Yol.
Yol yol.
Tarz.
Arsız.
Tarz.
Cıstak.
Tarz.
Pas.
Harita.
Ağda.
Harita.
Halina.
Kaç saniye kaldı?
Harita.
Anne. Ağda.
Defter.
Defter.
Bir, üç tane bildim.
Başla.
Başla.
Tebeşir.
Tebeşir. El.
Yıkamak.
El yıkamak.
Evet.
Ne oluyor oğlum?
Bitlenmek.
Mık.
Bit.
Pıt.
Bit.
Pis.
Bit.
Pas pas. Geriliyorum.
Deve.
Deve. Deve güreşi.
Gügü. Evet.
Heh.
Üç oldu. Hamile.
Hamile.
Fondip yapmak.
Ne?
Bitti.
Fondip yapmak.
Fondip yapmak.
Evet. <laughs>
<laughs> Kazandım bu arada. <laughs> E, pijamaları seçeyim o zaman ben.
Evet arkadaşlar, Sloş'u o zaman pijamaları almak için gönderiyorum.
Arkadaşlar şimdi bir tane şöyle. <laughs> Bir tane idare eder. Ve bir tane de şu şekil. Güzel. Bence bundan iyidir ya. Ben bunu istiyorum. Fatma'ya bunu veriyorum. <laughs> Feride'ye de bunu veriyorum. Ama Feride iki tane mi bilmişti? Ee, ben o zaman Fatma'ya bunu veriyorum.
Önce Sıla giysin, bekleyelim.
<laughs> Buyurun. Hay ya aman çok zor işler ya.
Ben pijamamı beğendim bu arada. Giyerim yani.
Kanka M almışsınız.
Güzel değil.
Ben bunu Emre'ye götüreyim direkt isterseniz. Güzelmiş ama kumaşı ya. <laughs> Hayret.
Ben de bunu Ahmet'e götürürüm o zaman.
Large beden.
Geliyor.
Soğuk diye üstümdekini çıkarmadım da arkadaşlar şöyle. <laughs> Teşekkürler, teşekkürler.
Şimdi ben giyinmeye gidiyorum.
E canım pijama partisi diye.
Ben kendimkini de beğendim.
Güzel bence de ya.
Evet düz ya kanka.
Hello.
Nasılım?
Pijama askerler olduk yemin ederim.
Yakıyor muyum?
Şunu tut canım.
Lütfen hadi. Seni bekleyeceğiz.
Sıkıldık abla, çık.
Cipsini bitiririz bak.
Hi guys.
Aha geliyor.
Canım. Ben çok beğendim.
En kötüsü bana gelmiş yanlışlıkla.
Kalbim temiz arkadaşlar.
Haydi dostlar, oturun, uzatın bacakları. Hazır mısınız arkadaşlar?
Neye hazır mıyız?
Pijamalarımızı girdiğimize göre bence ufacık da olsa bir eğlenceyi hak ettiğimizi düşünüyorum.
Hı.
O yüzden bir şarkı açıp oynamayalım mı? Alperen bir sinematik al kanka.
Yeah, I get that check right. I'm so blessed, right? Off of that jet pie. I'm finna that west side. I'm in that new coupe. Got Ben.
Bence yeterli kızlar.
Aynen.
Poz ver hayatım. Girls time. Uykuları açtık.
Evet, kendimize geldik.
Ben kahve içmek istiyorum artık, yeter.
Oo, kim yapıyor?
Ciddi gitti.
Evet arkadaşlar, şimdi size bir haberim var. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim çerezimiz, meyvemiz, kahvelerimiz var.
Fatma hazırlısın ya.
Ha oldu. Evde hazırladım yetmiyor mu yapayım?
Ne olur ya? Neyi hazırladın ya?
Ben de öyle isterim, çok isterim hatta, ama bunu bir challenge'ımız belirleyecek. <laughs>
Ben de öyle isterim yalnız. <laughs> Hadi ya.
Challenge'ımızı anlatmadan önce ilk olarak birincinin ne yapacağını, ikincinin ne yapacağını ve üçüncünün ne yapacağını hemen anlatıyorum arkadaşlar. Birazdan dışarıdaki paravanımızı açacağız. Koltuklarımız ve masamızı açacağız. Orada oturup kahve, meyve keyfi yapacağız.
Ve çerez.
Ama
Şimdi rüzgar gülü olsaydı rüzgar var mı yok mu öğrenirdiniz.
dışarı çıkarırsın onun kafasını.
Sen kafanı çıkar.
Arkadaşlar şimdi önümüze renkli balonlar koyulacak karavanın dışarısına. üç adet balonumuz olacak ve üç adet balonu otuz saniye içerisinde en çok kaç tane patlatabilirseniz kazanıyorsunuz. Yani en çok patlatan kazanıyor. En çok patlatan kişi birinci oluyor. Peki üçüncü ne yapıyor? Üçüncü kahvelerimizi yapıyor. Meyve ve çerezlerimizi hazırlıyor. Birinci de hazır masada oturacak. Zaten birazdan masamız hazırlanacak.
Yani ben. Ben birinci olmak istiyorum.
O zaman hazırsanız diğer challenge'ımıza geçelim.
Oo.
Kayda koyayım. O kapalı salak, o kayıtta mı?
Kıl yok bizde.
Kayıtta. Arkadaşlar bu arada hala kanala abone değilseniz şu anda abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hiç ağlama sızlama olmasın diye direkt ilk ben başlıyorum.
E buyurun.
üç adet atış hakkımız var. Bir de otuz saniyemiz vardı ama otuz saniyeye çok gerek yok diye düşünüyorum. Zaten üç hakkımız var. Hazırsanız
Diyorum arkamdan çık.
Atamaz ki. Atamaz ki.
Aa!
Atamaz ki.
Bir tane. Bir tane vurdum yine, bir tane. Ay. Kanka nasıl yani? Bir tane vurdum. Çok zor, niye? Üç, iki, bir.
Yapamıyor. Yapamıyor ki.
Aa.
Eh, ezik seni. Fatma köle olacak. <laughs> Fatma köle oluyor. Fatma köle oluyor.
Hayır.
Fatma da köle oluyor.
Her üç iki bir dedik.
Sen üçüncüsün şu anda.
Hadi bakalım slalom.
Şimdi bir tane patlatırsam bir daha mı savaşacağız?
Atamaz ki.
Evet.
Woo! Oha ya. Bir de bir.
Haydi bakalım.
Çok gittim be.
Yapamaz. <laughs>
Tamam berabere şu an. Umarım atarsın. Umarım.
Yes. Ay sonunda bak dedim ben size taktiği söyledim.
Devam et sarı bitene kadar. Hadi.
Hadi.
Olmadı.
Eğil bak, o eğildi öyle yaptı bak.
Bak ha.
Eğiliyorum tamam.
Yani rüzgar birazcık fazla mı esiyor ki?
Rüzgar esiyor ya ondan öyle oluyor. Bak dibine gidiyordu.
Sıla bak geliyor canımın içi. Bak eğil birazcık atar.
Ama dibine vuruyorum.
Yes sonunda.
Huu, eşit. Birebir. <laughs> Ay çok gergin.
Şunu gör.
Pembeyi vuruyor.
Vur.
Pembeyi vuruyor. Patla lan! Oha çok yukarı attın.
Git al gel.
Aa! Canım ben liderim demiştim.
Tebrik ederim. Kanka neden ikidir bu kazanıyor her şeyi?
E canım sen masayı sen de kahvemi hazırlarsan orta içiyorum.
<laughs>
Bak ne şekerli ne sade.
Kahretsin ya.
Ortadır.
Kafayı kaybettim ya.
Ben bekliyorum içeride.
Burayı sallıyorsunuz ama ben sallandıkça sallanıyorum yani.
Ne yapabilirim canım?
Ve çekil kenarımdan. Feride çekil.
Meyve yapacağım ben de.
Orada da banko var.
Kahveler nereden geliyor?
Sizin için ta uzak yerlerden getirdim.
Yani.
Bakkaldan.
Aynen evin altından. Şimdi bu nasıl bir ocak?
Kızlar size özel kahve getirdim.
Sağ ol hayatım.
Bu kanka
E, lütfen bol hem de.
Sıla Hanım meyvenin çekirdeklerini çıkarmanızı istedi.
ben mesela ben bunu çıkaracak mıyım?
Bir de o mandalina'nın üstündeki beyaz şeyleri ayıklarsak.
Bir şey soracağım. Bunu çıkaracak mıyım?
Gel sen ben
Bunu çıkaracağım herhalde bunu.
Ben liderim. Neden Fatma?
Kanka bizde böyle ocak yok.
Hayatım hiçbir kelle ocak kullanmanın üstüne koyacaksın şuraya.
Hayır saçmalama.
Böyle koyacaksın. Bu işte.
Kanka Allah seni... <laughs> Elleme bir şeyi.
E ben liderim. Niye ettiriyorsun ki? Teli kaldırıyorsun.
Şeker yok ama.
Aa.
Şeker bana ne? Ben, ben hazırlık yapmadım burada.
Almadın mı bakkaldan benim için?
Maalesef bıçağımız olmadığı için plastik çatalla bölüyorum.
Kaşığı neyle? Ben kahveyi neyle koyacağım? Kaşık yok mu?
Fatma o kahve hele bir
Kanka bak şurada malzeme yeterli değilse döverim.
kahve var, su var. Daha ne istiyorsun?
Meyvemiz hazır.
Ee, bunun arkasını da mı koyacağım?
Yok yok.
Kanka benden gelmiyor o koku ya.
Ne yanıyor acaba?
Ay ben bunun ayarını nasıl tutturacağım şimdi ya?
Göz kararı.
Evet. Bombastik. Bombayım ya bugün de.
Arkadaşlar
Meyve ve çerez hazır. Hazır demektir. Ben şimdi yaptım. Nasıl hissediyorsun?
Masam hazır mı dışarıda?
Nasıl hazırlanıyor efendim?
Teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsunuz?
Kazanmanın mutluluğu var üstümde.
Bu mutluluk umarım her daim sizinle birlikte olur.
Her daim. Ve kahveyi Fatma yaptığı için mutluyum.
ben kendi mutfağımda yapmadığım için mutsuzum.
Ya kahveyi ben yapsaydım ne oluyordu? İkiniz de kötü insanlarsınız.
Fatma'nınki köpüksüz olursa bir zorbalarım. Böyle bir zorbalama yok.
Ben sadece Sıla'ya kahve yapmak zorundayım değil mi?
Hayır, ekibe yapmıyorum. Ben niye o zaman sadece sana soymadım? Döverim ha bunu.
<laughs>
Ya işte İnsanlık yer Fatma.
Tamam be. Olacak şimdi bak, görecek.
Bir kahve hazırlıyor, dellendi ya.
Şeker yok, kaşık yok. Yani göz kararı atıyoruz her şeyi. Sıkıntılı.
Priz çalışmıyor ya.
Elektrik yok mu?
Hmm, tazeymiş. Güzel.
Kahveni yap.
Yapıyorum bak.
Çalışmıyor zaten.
Çiğ badem döktün mü?
Hayır. Çiğ badem seviyor musunuz?
Ben çok severim. Neyse o algı dönüşte yerim ben.
Evet, Sıla Hanım'ı dışarı alabiliriz.
Neden?
Yerimiz hazır canım.
Kahvem geldi mi ya? Benim paltom nerede kızlar?
Geliyor aşkım. <laughs> Geliyor.
Geliyor.
Bir dakika Alperen Bey, geçebilir
Şey,
Fatma beni dövecek
miyiz Sıla'nın paltosu?
palto, paltoyu getir, ben de indiriyorum.
şimdi. <laughs> Dur sen kalkma.
Dur sen kalkma. Dur kalkma sen kalkma, ben kaldıracağım. Sen aşağıdan tut, düşüyor.
<laughs> Şaka yaptım. Ben lider olarak baş köşeye oturayım.
Hava da ne kadar çirkin yani.
Deniz kenarına geldik. Kar yağacak, şu soğuğa bak. Arkadaşlar Nisan geldi. Bahara gelemedik. Bu nereden geldi? Badem nereden geldi bana? <laughs> Fatma! Bak ya. Gökten badem yağıyor. Yiyeyim bari. Çok sevdiğinden değil mi?
Ha güzelleşti bir tık.
Tabii tabii bayağı. İçim açılıyor baksana.
Ana kahve.
Buyurun Fatma Hanım.
Sağ olun.
Buyurun Sıla Hanım. Dur! Sakın. Üşüme, üşüme annem. <laughs> Üşüme aşkım.
Bak Fatma gör gör.
Dur hayatım.
Dövmüyor senin gibi.
Biz şimdi bunu nasıl açıyoruz?
Neyi?
Bu üstteki paravanı.
Yani güneş yok, yağmur da yağmıyor. Açmasak da olur bence. Hiçbir türlü kullanım amacına ulaşmıyor çünkü.
Bir açsa mıydık acaba? Doğru.
Bari güneş açsaydı. Ne bu kardeşim? Bak köpek balığı çıkacak denizden şimdi. Travmalarım tetikleniyor böyle ben bunu bakınca.
Pardon, pardon, pardon. Buyurun, buyurun. Aktive'niz.
Elleriniz dert görmesin, şatını da getir.
Sütünü iç.
Soslu mısır. En sevdiğim.
Başka ne alacaktık? Heh, çatal.
Sağ olun kızlar. Elleriniz dert görmesin. Buyur Alperen buyur. Al Mertcan al.
Olduğunda geleceğim.
Tamam. Ben işimi bitirdim.
Ellerim dert görmesin.
Evet, ben de oturabilirim. Elma istemediler.
Ananı.
Dur ya, ben şu tarafa geçeceğim. Ablam buraya otur.
Beni sevmiyor galiba. Allah! Bak Fatma! Kafama geliyor.
Terbiyesizlik yapma.
Asla.
Bana bak. Beni oraya getirtme.
Muz yiyeceğim.
<laughs> Beni oraya getirtme. Allah Allah.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bence de. Hı.
Cezvenin altında etiket varmış. Etiket ocakta yanıyor.
O yanık kokusu oradan geliyormuş demek ki. <laughs> Fatma bir kahve yapacaktın ya.
Bak seni döverim.
Yalnız ben şunları ayıklamanı istemiştim senden Ferideciğim. Ben bunları yiyemiyorum. Boğazıma takılıyor sonra. Bana bak.
Bana bak. Bana bak. Canım benim.
E, kapının önüne bok vardı mı oturdun? <laughs>
Dur hayatım yardım edeyim ver.
Elleme köpüğü bu sen bozarsın sonra benim üstüme kalır, döverim seni.
Fatma o bardaktan o bardak köpük atlattın mı?
Öyle bir şey mi yapılıyor?
Ya hadi yürü git.
Aa taştı.
Hayatımda daha kötüsünü içmemiştim.
Zıkkım iç kanka, kahve suyu yani ne iç.
Bir de benim yaptığım kahveyi beğenmezdin. O mu bu mu?
Yok Feride'ninki iyiymiş şu an, onu fark ettim. O videodan sonra yedirdi bana sağ olsun. <laughs>
Fotoğrafını da buraya bir yere koyuyoruz. Çektim.
O gün bunun için çekmiş. İnanılmaz ya.
Özellikle yaptım. Haksız mıyım hayatım ama özellikle senin için yaptım onu ben.
Bu yaptı.
Kahveyi beğenmediğim için probiyotik şat içeceğim.
Ya kahvenin içinde kahveyle sudan başka bir şey yok. Beğenmeme ihtimali sıfır. Şeker eksik. Onu da
Ben şekersiz hiç sevmem.
ben de sevmem.
Sıfır bak hani kusarım yani içersem. Ay korkutuyorsun beni yukarı bakıp bakıp.
<laughs>
<laughs> Allah.
Biraz acı olmuş ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bence gayet verimli bir gündü.
Bence de güzeldi.
Ne düşünüyorsunuz karavan tatilimiz hakkında?
Son kahveye kadar her şey güzeldi.
Fatma Hanım?
Ben iyiyim.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun aşkım. Ben sana her zaman yaparım.
Ama ben şekersiz içmiyorum o yüzden.
İşte ben de sevmiyorum şekersiz.
O yüzden şatımı içeyim.
Ben gayet memnundum. Çok eğlendik.
Dum nereye kadar?
Memnunum.
Ha.
Çok eğlendik. Hala da eğleniyorum. Kız kıza aktivite yapmak çok güzel.
Ama lütfen evde yapalım. <laughs> Çok üşüyorum. Hiç gerek yok.
Karavanı yaz gelince artık dostiler.
Ya evet, yazın olsa daha güzel olurdu.
Yani şöyle ormanlık bir yere gitseydik mesela, ağaçlar, hamak kursaydık.
Bu sefer beş kız.
Beş, ikiyi nereden bulacağız?
Amoş ve Eroş.
Ya.
Eroş kim ya?
Mert Eren.
Ayak uyduracaklar bize. Kız partisine ayak uyduracaklar.
Yani şuraya gelip yatacaklar, ben biliyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biz karavanda çok güzel vakit geçirdik. Ben çok eğlendim. Sıla'yla ablam, ablam hiç eğlenmemiş gibi davranıyor ama gayet de eğlendi. Evden çıktı sonunda. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı yani unutmayın.
Ding dong.
Ve yorumlarda beni artık iki milyon yapabileceğimiz çözümleri konuşursanız <laughs> sevinirim. Bay bay.
Bye bye. Basıldık galiba.